Bu da iyi aslında. Hepsi iyi ya. Hangisi gelirse gelsin. Hepsi iyi. Böyle de Targon'u alıp sikerler. Yayına çağırıp yayında yüz küfür etsem aslında ona ya. Ona yayına çağırıp yayında böyle sövsem anasını avradını.
Dalıyorum.
Ya bıktım bu ülkeden. Vallahi bıktım bu ülkeden amına koyayım ya. Akıllısı tam akıllı, salağı tam bir dungoftan bir salak.
Anı bir de sen ye.
Çekil önümden.
Adaların derinliklerinde karanlık güç topluyor.
E dövüşelim bari.
Gölge Adalar sadece başlangıç.
İonya için verecek tek bir canım var.
İlk kez Tristana oynayacağız galiba.
Heba etme.
Dalıyorum.
Gelmeden önce pek sessiz sakindi.
Şu senaryoyu benim yapmaya çalıştığım bir gün olmuştu yayında. Ee, iki dörde kadar hiçbir iki paralığa tıklayamadım. iki dörde kadar Galio gelmedi. Rollememe rağmen. Hem otorolden hem de rollememe rağmen gelmedi. Adam tekte Galio artı kaydı bulmuş. Bu hayatı biz millete yaşatmaya gelmişiz. Bizim bu hayattaki vasfımız bu adam bunlara tıklayacak, biz de tıklayamayan olacağız. Bu adam hayattan zevk alacağız, biz de izleyeceğiz. Nasıl senaryo? Bence on numara senaryo.
Gölge Adalar sadece başlangıç.
Beğenmeyen ölebilir. <laughs> İşte Tristana carry oynamadım. Hep Teemo ile carry yaptım.
Güzel, good lose. Hadi uza.
Adaların derinliklerinde karanlık güç topluyor.
Tristana, Jayce, Senna, Jinx. Onun dışında okey. Bu şeyi almış lan, beş paralık setten almış. Çok iyi lose, bir tane daha. Bir lose daha aldık mı on numara. Bu son lose içinde şöyle şeyler yapalım. Bir tane daha alalım lose. Güzel.
Sis çağırıyor.
Teemo yerine ee, bence Kled kullanmak daha mantıklı. Gerçi tank Maokai yapıyorlar değil mi? Normalde.
Bandle şehrinin meşhur dayağını bir de sen ye. Aramızdaki buzları eritmenin çaresi top mermisi. Çekil önümden.
Gölge adalar Sadece başlangıç.
Dalıyorum. Dalıyorum.
Adaların derinliklerinde karanlık güç topluyor.
Çekil önümden.
Üçledim bu arada ama neyse.
Bir tek benim.
Okey, bayağı iyi. Ee, Guinsoo olsun. Warmog olsun. Okey, şu an bayağı iyi geldi lan. Ben hiç gelmesini beklemiyordum. Her şey geldi. Maokai bir tane. Viego iki tane. Poppy üç oldu. Tristana'da üç tane. Sonunda yaptık ya bu kompu. iki bileşen eşya ve on iki altın. Ee, bu belki. Bu bence ya. Bu mu ya? Bu mu bu mu? Rakibinin çatışma katlayan ilk rakibin ardından yüz yirmi beş daha fazlası. Bence bu ya, bu bu. İki bileşen eşya güzel olur. Biz şey de yapıyoruz ya. Biz beş kişiyiz. Bunu alalım.
Ne yapacağım?
Hazırım.
Bak ne yapacağım?
Hazırım.
Gölge adalar sadece başlangıç.
Bitti oyun galiba. Niye şey dönüşmedi? Tamam, Tristana kaldı. Tristana'ya da üç dersek dört level Tristana'mız oluyor. Tristana niye gelmedi? Bütün char'ları oynayanlar var. Char'lar geldi. Tristana'yı oynayan yok. Tristana gelmedi. Ve ben ne dedim video başlangıcında? Bu maç birinci olmazsam T F T daha oynamayacağım. Hala geçer.
Dalıyorum.
Güzel. Tristana'yı beş elli gol üzeri rollerim. Şu an acelesi yok. Son Guinsoo koyduk. Son fısıltı ebedi yapabiliriz ya. Ama can çalması olmuyor. Adaletine güzel olur aslında. Son fısıltı adaletin eli koyalım o zaman. Manamız var zaten. Mantıklı. Bir tane de Viego'ya bir tane item koyalım kenardan. O Viego da değişsin dursun. Bence son fısıltı mantıklı ya baya. Ama son fısıltı çok nerf yedi. Dev katil daha mantıklı olmaz mı onun yerine?
Tristana var mı? Yok. Son fısıltı mı koyuyoruz gene kesin. Bence son fısıltı ebedi yapalım da zaten. Hani can çalması olmayacak diye üzülüyorum. Hani direkt tek yiyecek son fısıltı ebedi yaptığım senaryoda. Son fısıltıdan önce adaletin elini koyalım mı? Baksanıza son fısıltıya üç saniyeliğine yüzde elli aşındırır. yüzde on beş mutlak sömürü A D A P. Hextech Gunblade yapıyorlar. Hextech Gunblade yapıyorlar. Ama ben Hextech Gunblade'i nereden bulayım koçum? Biz şöyle yapalım. Hextech Gunblade bulmaya çalışalım o zaman. Bunlar dönüşsün, bunlar da hepsinin tema olsun. üç paralık çarlar. Targon'u alma sebebim de bu arada. Ee, bakın Tristana komp oynadım. Güzel oldu yani Targon'u almamda. Birazcık kafamda vardı Tristana'yı oynamak. Yanlış söylemeyeyim. Ee, bir de Tristana oynamasam bir de Targon almamın asıl sebebi ben şey aldım. Urf. Yani bir tane yeni e, amblem aldım. Hani amblemi aldım. Bir de level'dan geldi, gelen yer koymayla bir sürü böyle buff açarım falan diye düşündüm. O yüzden Targon aldım. Hani amblem alacağım diye. Amblem almadım ama şey oynuyorum. Tristana oynuyorum.
Bu çok heyecan.
Gene iyi olmuş oldu. Çünkü biz early'de rolluyoruz. Çok güçlü bir board koyuyoruz.
Ayağıma dolanmayın yeter.
Ama ee, kişi sayımız eksik kalıyor. Şimdi onu kapatmış olduk. Çok iyi. Tristana dört level.
Aramızdaki buzları eritmenin çaresi top mermisi.
Tamamdır. Rollemeyeceğim demiştim ama rolledim. Çünkü niye rollemeyeyim ya? Bitti yani komp şimdi bitti. Şimdi level gidebilirim. Rahat rahat. İşte ne oldu? Şimdi bu buff yedi yeni yamada. dört saniyenin yüzde yetmiş neyse özelliğine bakalım. dört yıldız geliştirmesi her onuncu saldırısı iki yüz on üç ila fiziksel hasar verir ve daha sonra en büyük rakip grubuna doğru sekerek bir hücre mesafedeki rakiplere yüz yedi fiziksel hasar verir. Şu gülle atıyor, gülle sekiyor işte falan. Görmüşsünüzdür belki oynarken az önce animasyonu. Okey. YouTube'da Tristana dört level videosu yoktu, onu da çekmiş olduk. Kled yerine Teemo'da koyabiliriz. Hatta Teemo koyalım Kled yerine. Niye? Ee, Teemo'nun yüzde elli e, can çalmayı engelleme özelliği var. Yani mantarında Morello etkisi var. Gün ateşi etkisi var diyeyim size. O yüzden ee, onu koyarsak güzel olur. Hextech Gunblade'i görüyorsunuz şu an burada. Zaten. Ya da gün, gün ateşi koyalım mı onun yerine? Belki de ne yapacağız başka?
Giant Slayer çok iyi. B F geldi. Ortadan A P alabilirsem, herhangi bir yerden A P alırsam Hextech Gunblade koyacağım. Çünkü çok vuracak. Vuruyor Tristana. Hem kendisinin can çalması olur hem de takım arkadaşlarını lifesteal'ler. En öndekileri. Güzel oluyor Hextech Gunblade. Bakın on vuruş atacak şimdi. Attı. Gülle sekti. Gördünüz mü güllenin damage'ı? Maokai'ye gün ateşi yerine şeyi çok güzel olurdu. Çift büyü direnci. Yani ejder, Trap Claw, ejder pençesi.
Bendor şehrinin meşhur dayağını bir de sen ye.
Yani heal'lanıp dururdu. O bayağı iyi olurdu. Bak vurduğu damage beş bin yedi yüz. Hextech Gunblade olsa hem ön tarafa hem kendini lifesteal'letirdi. Şimdi bileşen eşya özellikler kitabı ve bileşen eşya örüsü. Eşya örüsü güzel. Özellik kitabı olarak da atıcı alabilirsek varsa e, dört, beş, altı atıcıya çıkarız. Bunu bir tur sonra atacağım. E, bir tur sonra takım özelliklerine göre değişiyormuş galiba bu. Tam emin değilim ama ne kaybederim denemekte, deneyince. Burada buna son item B F koyalım. Değil, onu unuttum. İlk şeyimiz çalışsın. A P gelmedi. Hmm. Titan yapalım birine. Bu dursun, en kötü istediğim item bunu alabilirsem Titan yaparım Viego'ya veya Poppy'ye. Çok iyi. Ya da acele etmeye de biliriz. Sonuçta bundan atıcı çıksa da bir anlam ifade etmeyecek. Bekleyelim, dört atıcıya çıkalım.
Bu topraklar ama
Ee, ondan sonra da açabiliriz yani, anlatabiliyor muyum? Burada bir kişilik yer alalım mı ya? Win streak bozulmasın. Bir gold'dansa win streak'i tercih ederim. Bunu koyalım, Viego'ya güç olsun.
geri alamam.
Bak adamı açtık. Sıkıştırmış oraya çarlarını. Burada ee, Maokai'me fokus alıyor Lux'ı. O bize sıkıntı çıkarabilir. Çünkü çift büyü direnci yok dediğim gibi. Ejder pençesi yok ee, Maokai'de. Ama bir araya dizdiği için bizim Tristana büyük ihtimalle şu onuncu vuruştaki bomba patlamasıyla yardı. Şey mi? Çok az vurdu şey ya. Bomba patlaması çok az vuruyor.
Bendor şehrinin meşhur dayağını bir de sen ye.
Sanki çok az vurdu yani. Gördünüz mü Lux şey üçlüsüne kaç vurdu yani? Bence az vurdu baya. Burada bir tane A P var, o da Heimer'da, o yüzden kesinlikle kalmayacak. Harbi kaldı. What? Oğlum Yordle Heimer bir de. Nasıl kalıyor ya? Ben burada bunu yaparım. Birine titan yapmak yerine. Haberiniz olsun. Teemo koyalım içeri. İçeri Teemo koyacağız abi. beş Yordle alalım. Şunu da bozduracağım bu turdan sonra yeter. Ne çıkacaksa çıksın. Ne çık-, ne alabiliriz bundan? Biçici sinsi alabiliriz. Sinsi güzel olabilir. Biçici kötü. Yani belki biçici de belki iyi olabilir.
Her bir yerlerin
Teemo bulmamız lazım. Poppy'yi de üç level yapalım.
Bu topraklar bir tek ama bir tek benim.
Yani Teemo kim sanıyorsun kendini ya? Gölge adalar Tower Zaun Demasya. Zaun'umuz var mı içeride? Kim Zaun? Hmm, Jinx. Zaun alalım. Amblemini alalım. Bunu yaptım çünkü buna vereceğim ne çıkarsa. Neymiş? Bu kullanıcı yüzde yirmi beş saldırı hızı kazanır. Kullanıcı canı ilk kez bire düşünde falan filan. Şuradan okuyalım verin. yüzde otuz beş kalan yerine ver, saldırı hızı ilavesi yüzde yüz artar. Tamam güzel. Zaun buff oldu. Şuradan şunu alalım. dört level Poppy sonuçta. Çok güçlü olduk. Şimdi level'a gidelim sadece.
Dedenin meşhur dayağını bir de sen ye.
Şimdi sekize gidelim. dört atıcıya çıkalım. İyice bok çıksın. Bak bak gel gel. Gel gel. Şunun içine gir, siktir git. Siktir git şunun içine girip. Gel. Dişimi kaşıyorum senin karşında. İt herif. Oğlum itemlere bak. Ee, iki item değişiyor. Bir de bunda bir de bunda iki item daha şey olsun. Dört tane item yapıyoruz ekstradan.
Güzel yıllamış. Maokai'yi güzel tanklamış. Güzel. Ya perfect. Görüyorsunuz perfect. Yordle maçı. Dizilimimizi düzeltebiliriz bir tık. Yamuk kaldı da biraz. <laughs> Şöyle yapalım. Ee, gün ateşi yaptık. Teemo bir işe yaramıyor ama beş Yordle'dan dolayı tutuyoruz. Imperialius elenme. Ölümün ellerimden olacak. Yılla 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 yılla. Adamın Ryze'ine şey sorun çıkardı. Yılla yılla yılla. Havaya vuruyoruz. Havaya niye vurduk? Ryze ne kadar O P ya bu Ryze. Bu adam sıkışmış ya. Bu adama karşı şöyle dizileyim. Bu adam gelirse biz ona bar atalım. Bu adamı bozmazsak, bu dar, daracık dizimini bozmazsak Tristana buna var ya güllelerle ne vurur ha. Poppy mopi buna ne darlar yani. Böyle sokar sokar durur buna. Oğlum bir arada duruyor ya, Heimer'ın tareti, Teemo mantarı, Poppy'nin havaya vurup onların üzerine düşürmesi, Jinx'in füzeleri, Tristana'nın onuncu vuruşundaki gülle. Yani hepsi alan etkili. Bak Poppy de alan etkili ya dördüncü level olduğu için. Poppy nasıl öldü lan? Ne? Nasıl yenildim lan? Oğlum yenilmek için mi yenildik? Nasıl yeniliyorum? Bunu izlemem lazım. Bir dakika, karakter seçip hemen yayın geçmişinden izleyeceğim bunu. Poppy ile Klet, ay şey, Maokai nasıl öldü bir anda? Göremedim. Bar atıyordum, bir anda yenilmişim amına koyayım. İyon alabiliriz burada. İyon alalım. Adamın Jinx'i ve Aatrox'u kesmiş. Poppy git gel yap. Maokai git gel yapmış şuraya. O sırada kite yemiş, ölmüş. Poppy de Aatrox'a ölmüş. Ama yani nasıl, Allah Allah. Hiç beklemiyordum yenilmeyi. Çok garibime gitti yenilmek. İlginç. Burada da bir tane hiçlik oynayan Andaval. <laughs> Hiçlik eşittir sekizinci lig. Aa, bu yin gene iyi gelmiş ha sıralama olarak. Hiçlik eşittir lose almanın en kolay yolu. Oğlum paralara bak.
Hiçlik eşittir elenmenin en kolay yolu. Harbiden ben de yenilmeni beklemiyordum. Ne öyle? Ben de anlamadım nasıl yenildim yani. Çok garip. Muaka'yı yolda git gel ileri geri yapmış, o sırada <laughs> ölmüş. Eşeğoğlu eşek.
Son bir isteğin var mı?
Bir tane atıcı bulalım.
Vazgeçtim. Hazırım.
Yok mu bir atıcı? Ne arıyoruz biz atıcı olarak?
Piltover için
Zeri.
her bir yerlerin acıyacak.
Hani Zeri ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Zaun her mücadelede olduğu.
Gidiyor son salisede veriyor ki koyamayayım onu oraya. Taretimi kırma. Senin orada ne işin var? Git arkaya hortum at ha. Taret gene kırıldı. Arkadaşlar yeniliyoruz. Aynı adam mı bu? Yok. Oğlum biz bir de bir dakika nasıl yeniliyoruz biz ya? Yani burada Teemo ile Kled'i çıkarıp üç Yordle'a düşsek Poppy dört olmasa olmaz mı ya? Poppy dört olmasın abi, olmaz mı?
K'Sante, adımı duy, gücümü gör.
Bandle şehrinin meşhur dayağını bir de sen ye.
Düşünüyorum yani Poppy dört olmasa olmaz mı? dört müdafiye çıksak onun yerine. elli zırh elli büyü direnci. Kısanteşen.
Zaun her mücadelede olduğu gibi burada da yanımda. Her şey bana bağlı.
İyon kıvılcımı aldık. Buna gerek yok. K'Sante Shen bence Poppy dört yerine Zaun dört veya üç dört müdafi olabilir. Bence de. Yani Poppy dört o kadar da gerek değil ya. Şunu satıp bir Zaun'u alalım. Ee, öyle yapacağım. Öyle yapacağım. Yani tankları daha tank yapmak falan daha mantıklı. Bir dört Zaun'un ne olduğuna bakacağım. Ondan sonra dört müdafi veya dört Zaun artı güçlü bir çar şeklinde dizilim yapacağım. Can çalması olan çara bak. Sanki çivili var işte, işe vururken öldü.
Sakın geri dönme.
Ha bununla geldik tamam. Diğeri bizi yeniyordu, iyi, bununla kalmamız iyi oldu. Piltover falan da açtı. elli tane buff açıldı. Hastalık. Hastalığı Ekko yayabiliyor. Hastalık güzel aslında. Shen bulursam ama müdafi daha iyi oldu.
Ben merhametli olabilirim ama
Bence bu daha iyi ya.
Değil mi? Bu daha iyi. İçeride boş çar yok değil mi gözümün görmediği? Onun yerine Ekko koyayım falan. Koydum son anda şeyini. Gene dursunlar. Duruma göre değişiklik yaparız. Ha, Ekko'daki mo o zehir muhabbeti güzel. Ekko'ya koyarız. Bir kere skill atsın. yüzde yirmi daha fazla damage yesin rakipler. Aynen dört müdafi de iyi oldu. Zehir de iyi. Yani kazandık ama zaten. Hay YouTube. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Sonunda Yordle maçı da geldi YouTube'a. Let's go.